Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı'nın sevgilisine aldığı hediyenin fiyatı dudak uçuklattı. Kesenin ağzını sonuna kadar açtı. Tam tamına doksan milyon dolar değerinde. Yakışır. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Acun Ilıcalı'nın biricik aşkı Ayça Çağla Altunkaya'ya aldığı doğum günü hediyesi sonunda ortaya çıktı. Kesenin ağzını açan Acun Ilıcalı'nın tam tamına doksan milyon dolar değerinde bir hediyeyi sevgilisine sunduğu gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Şeyma Subaşı'yla yaşadığı dokuz yıllık ilişkinin bitimiyle Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla Altunkaya yakınlaşmıştı. İkili sessiz sedasız aşklarını yaşamaya başlamıştı. Şeyma Subaşı'na benzerliğiyle konuşulan Ayça Çağla Altunkaya, sosyal medyayı sallamıştı. Bir de Şeyma Subaşı'yla aynı gün doğan Ayça Çağla Altunkaya'nın geçtiğimiz günlerde yeni yaşı kutlanmıştı. Acun Ilıcalı'yla yemek masasından bir poz paylaşan Ayça Çağla Altunkaya'nın hediyesi merak konusu olmuştu. Peki, Acun Ilıcalı biricik sevgilisi için nasıl bir hediye aldı? Ayça Çağla Altunkaya'ya aşık olduğunu geçtiğimiz yıllarda vermiş olduğu röportajda, düşünceli, nazik ve çok zeki de buluyorum bu arada. Aynı dili konuştuğumuzu düşünüyorum. Herkesle çok yüksek iletişim kurabilen birisi de değilim. Onun tatlı dilli ve değişken muhabbetlere açık olması ve kendini geliştirmesi çok mutlu ediyor beni, sözleriyle göstermişti. Geçtiğimiz günlerde biricik sevgilisinin doğum gününü kutlayan Acun Ilıcalı'nın sevgilisine aldığı hediye sonunda ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yayılan iddialara göre Acun Ilıcalı, biricik aşkı için doksan milyon dolar değerinde bir özel jet satın aldı. İstediği zaman, istediği yere gidebilsin diye sevgilisine kesenin ağzını açan Acun Ilıcalı, şoku yaşattı. Profesyonel bir pilotta çalışan Acun Ilıcalı, sosyal medyayı bu iddiayla salladı. Acun Ilıcalı, Ayça Çağla Altunkaya'nın doğum gününde bir fotoğraf paylaşmış ve masanın üzerindeki tek kırmızı gül gözlerden kaçmamıştı. Yılın çoğu zamanını birlikte geçiren ikilinin evlilik düşündükleri iddia ediliyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.